Okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'le bizlere inşallah ahirette şefaatçi olacaktır. Umudumuz odur. Peygamber Efendimiz öyle söylemiştir inşallah. Kur'an-ı Kerim insanın ahlakını düzeltir. İnsanın cahilliğini alır. Kur'an okumayan her insan cahildir diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Kur'an okumayan her insan cahildir diyor. Üniversite okumaya bakmayın, diplomalara bakmayın. Allah'ını bilmeyen, kendini bilmeyen insan sizde en cahil insan değil midir? Kur'an-ı Kerim okuyalım ki kendimizi tanıyalım. Daha biz kendimizi tanımıyoruz. Kendimizi tanımamız için Kur'an-ı Kerim okumamız lazım. Kendini tanıyan, arayan, bulan Allah'ını da bulur. Biz şu an yani Rabbimizi bulmadan bir yaşayış yaşıyoruz. Lütfen televizyona, medyaya, ahlaksızlıklara bakın lütfen. Bugün gidin, akşam ayaklarınızı uzatıp bir kahvenizi aldığınız zaman bir televizyon programını açın. Allah rızası için bir bakın. Bakın baştan aşağı ama aklederek bakın. O televizyon programında neler zikrediliyor ve internetten açtığınız bir kanal, bir program. Bakın neler zikrediyor. Yani şeytan her tarafta. Şu an deccaliyet her tarafta. Kardeşlerim, iman, iman. Önemli olan iman. İmanımızı kurtarmaya bakalım. İmanımızı neyle kurtaracağız? Önce Allah'ın bizlere emrettiği bu kitabını, Kur'an'ını okuyacağız. Kur'an-ı Kerim bizim rehberimizdir. Kur'an-ı Kerim bizim her şeyimizdir. Bizim önderimizdir. Rabbimin güzel mübarek sözleridir. Hiç Allah'ın sözleri elin tersiyle itilir mi? Bakın bir kul sohbet ediyor, muhabbet ediyor. Kaç bin insan izliyor. Ama Allah-u Teala bize konuşuyor, burada sohbet ediyor. Neden bizler dinlemiyoruz Allah-u Teala'yı? Neden Rabbimi dinlemiyoruz kardeşlerim? İnşallah Rabbimi dinleyelim. O gün Allah onlara hak ettikleri cezalarını tas tamam verecek ve Allah'ın apaçık hak olduğunu bileceklerdir. Bak bugün bilmeyenler, bugün inanmayanlar ahirette Allah-u Teala'nın hak olduğunu apaçık bileceklerdir. Yani orada herkes inanacak ahirette. Bütün inanmayanlar, bütün sapkınlar, bütün kafirler, Yahudiler, Hristiyanlar, inanmayanları, Budistler, başka dinde olanlar, taşa tapan, ateşe tapan ne olacak? Ahirette Allah'ın apaçık hak olduğunu bileceklermiş. Orada herkes inanacak ama bir şey var. Orada iman etmek artık boş iş. Geçmiyor. Allah-u Teala kabul etmiyor. Nasıl ki bu yeryüzünde Musa Aleyhisselam denizi yararken öbür tarafa geçtikten sonra ondan sonra Firavun da geçmeye çalışıyor. Ondan sonra Allah-u Teala emrediyor. O sular Firavun'u nasıl boğuyorsa ama Firavun orada secdeye varıyor ve de iman etmek istiyor. Ama Cebrail Aleyhisselam da orada gördüğü söyleniyor. Sonra Cebrail Aleyhisselam ağzına kumu tıkıyor. Niye? La ilahe illallah demesin. Neden? Ben Musa'nın Rabbine iman ettim demesin. Kur'an-ı Kerim'de vardır. Geçiyor bakın. Açık. Ve Allah-u Teala diyor ki ibret olsun diye ben senin cesedini çürütmeyeceğim. Secde etmiş şekilde şu anda. Hangi ülkeydi? Şu an aklıma gelmiyor. Müzede. Bakın bulunmuş. Kaç bin senedir Allah-u Teala kıyamete kadar da onun cesedini çürütmeyecektir. Bize en büyük ibrettir kardeşlerim. En büyük ibrettir.
Firavun'un cesedi diye girin. Google'da, YouTube'da araştırma yapın. Secde etmiş şekilde hala saçları vardır. Hala etleri vardır kemiklerin üzerinde. Allah Teala o cesedi Kur'an-ı Kerim'de bakın söylüyor. Kur'an-ı Kerim'e iman edelim, söylediklerine iman edelim. Allah Teala'nın sözleridir. İman edelim kardeşlerim. Allah Teala bizim sadece iyiliğimizi emreder, iyiliğimizi ister. Bu dünyada inanmayan herkes ahirette Allah Teala'nın hak olduğunu, Allah Teala'nın var olduğunu, ona inanacak, iman edecek ama Allah Teala orada kabul etmeyecek. O yüzden Allah Teala bu dünyada bizlere tövbe etmek, Rabbime inşallah inanmak nasip eylesin. Allah'ın Kur'an'ını açıp okumak nasip eylesin. Eksiklerimizi gidermek nasip eylesin. Kulluk görevlerimizi hakkıyla yapmak nasip eylesin. Kur'an okumayanlar Kur'an okusun. Namaz kılmayanlar namaz kılsın. Allah Teala inşallah bizlere 5 vakit namaz kılmak nasip eylesin. Çok mu zorlandık kardeşlerim? O zaman sadece farzları kılın. İnşallah sünnetler de yavaş yavaş gelir. Abdestli dolaşın. İnşallah Allah Teala abdestli dolaşan kullarına namazı kolaylaştırır. Gece yatarken bir la ilahe illallah çekin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim deyin. Allahu Ekber deyin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed deyin. Allah'a sığının. Evden çıkarken Allah'a sığının. Eve girerken Allah'a sığının. İş yerine giderken Allah'a sığının. Ne var yani 10 tane de la ilahe illallah çekseniz belki biri la ilahe illallah yüzüsü hürmetine Allah-u Teala size hayırlı kapılar açacaktır. Kalbiniz dürüst olsun lütfen. Fitne, fesat tohumları saçmayın. Kimseye inanmayın. Allah'ınıza inanın. Peygamberinize inanın. Bakmayın siz insanlara. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de söyler. İnsanların birçoğuna